Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum, gelen sen misin diye. Bir sarı saç görmeyeyim, yüreğim burkuluyor, ağlamaklı oluyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam, gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme, ellerini düşünmeden edemem. Yaktığım bütün sigaraların dumanları sana benzer. Tadı senden gelir yediğim yemişlerin, içtiğim içkilerin ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı, bu emsalsiz hüzün seni beklediğim içindir.
Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık. Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni. Şu kadeh dudaklarına değebilmek için duruyor masada. Ve şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden. Zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda ölümsüzlük seni sevmek demektir. Bir çocuk doğmayı bekler, bir ağır hasta ölmeyi. Bitkiler yağmur ve güneşi bekler. Yalnız bir kadın sevilmeyi. Ve düşün ki bir adam içinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidi, asılmayı bekleyen bir idam mahkumu gibi.
Sen gelinceye kadar pencerem kapalı duracak, rüzgar gelmesin diye. Artık perdeleri açmayacağım, gün ışığı girmesin diye. Sonra kahrolacağım bu karanlıkta, bu derin yalnızlıkta. Ve günlerce, gecelerce haykıracağım. Neredesin diye. Neredesin? Bir gün bu kapıdan sen gireceksin, biliyorum. Er geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllarca sonra öldüğüm gün bile gelsen, bütün bu bekleyişlerimi ve öldüğümü unutup çocuklar gibi sevineceğim. Kalkıp sarılacağım ellerine. Uzun uzun ağlayacağım.
Bu düzenli yaşamalar olmasa diyorum. Bu sabah kahvaltıları, demli çaylar, kızarmış ekmek dilimleri. Sonra giyinmek bir şey umarak aynalardan. Sonra düşmek yollara, son otobüse yetişmek. Sonra çalışmak akşama kadar. Sigara dumanları, beylik konuşmalar. Dört yanın taştan heykellerle dolu, kime seslenirsen sağır. Ne yana bakarsan bir beyaz duvar. Sonra kulaklarında bu şehrin uğultusu. Alabildiğine bir bezginlik yüreğinde. Sonra o geçmek bilmeyen saatler. Sonra akşam. Sonra paydos. Sonra yalnızlık. Sonra keder.
Bir gece alıp başımızı gitsek diyorum. Bir deniz kenarı mı olur, bir dağ başı mı olur? Kaçsak bu kalabalıktan, bir yanımızda kendimizi, düzenli yaşamlardan uzakta, bir yanımızda şehrin ışıkları, bir yanımızda kucak dolusu yıldızlar. Orada hiç yemesek, hiç uyumasak, hiç düşünmesek yarını. <laughs> Sonra unutsak sıkıntısını günlerin, gecenin karanlığını. Sonra bıraksak kendimizi sevgiye, erdemliğe, mutluluğa, her nefes alışta duysak yaşadığımızı. Sonra kaybolsak bu özgürlükte, bu hazda, bu derin aydınlıkta. Sonra sabah,
Sonra paydos.
Sonra ölüm,
Ölüm.
ölüm.